Kampçılık dediğinizde o kadar geniş bir dünya ile karşılaşırsınız ki, örneğin televizyonu buzdolabı bile yanında taşınabildiği karavan kampçılığı da bu dünyanın bir parçasıdır. Bazı doğa sporları için karavan kampçılığı uygundur. Ama yeşilin ve mavinin henüz adı konmamış tonlarını keşfetmek için sırt çantası, çadır, mat, uyku tulumu ile şehir hayatından uzaklaşmak isteyen hiking, trekking benzeri doğa yürüyüşçüleri için karavan uygun değildir. Onlar doğada çoğunlukla el değmemiş yerlerde kamp yaparlar. Bazen kampçılığın kendisi temel bir etkinliktir. Burada amaç doğada vakit geçirmek, kafa dinlemektir. Ama çoğunlukla yapılan diğer bir spor dalının tamamlayıcısıdır. Uyku tulumları ve çadırlarla yapılan bu tür kampçılıkta kısa süreli konaklama vardır. Kamp yeri rota üzerinde önceden belirlenirse iyi olur. Bazı bölgelerde elektrik, su, mutfak, tuvalet hizmeti veren kamp yerleri de vardır. Hatta bazen çadır ihtiyacını bile bu kamp yerlerinden karşılayabilirsiniz. Rotayı belirlerken 2-3 günde bir böyle bir kamp yerinde kalmayı ben severim. Benim için elektrikli aletlerin şarj edebilme fırsatıdır. Kamp tecrübesi olmayanlar için birçok kaygı vardır. Gözünüzde büyütmeyin. Kur çadırını, yak ateşini, keyfine bak kadar kolaydır. Ama her şeyde olduğu gibi hiçbir şey göründüğü kadar kolay değildir. Abartıldığı kadar da zor değildir. Öncelikle doğadaki tüm canlılara saygılı olmalıyız. Madem ki bir doğa severiz, şehir hayatından bunalıp doğaya sığınmaya, misafirliğe gittik. Oradaki yaşam biçimine uymamız gerekir. O yüzden kampçılığın ayrı bir yaşam biçimi olduğu söylenir. Doğada bulunan bitkilere, hayvanlara, ağaçlara zarar verilmemelidir. Şimdi bu alışık olmadığımız yaşam biçiminde düzenimizi nasıl kurmalıyız? İlk önce çantadan çıkardığım her şeyi işi bittiğinde çantana koy ki lazım olduğunda arama. Kamp alanını bulduğundan daha temiz bırak. Su kaynaklarını kirletme. Kampçılıkta başa gelebilecek en tatsız şey çadırın bir parçasını veya önemli bir malzemeyi unuttuğunuzu kamp kurmaya başlarken fark etmenizdir.
Unutmamanız gereken her şeyi bir kağıda yazın. Sonra da yaptığınız bu listeyi kontrol edin. Size rehber olması için bu listeyi açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Bu listeye kendinize ait olmazsa olmazlarınızı da ekleyebilirsiniz. Ama abartmadan. Çünkü bunu siz taşıyacaksınız sırtınızda. Bunlar sizin kullanmakta olduğunuz ilaçlar olabilir. Okuduğunuz bir kitabınız olabilir. Doğada kötü hava yoktur. Yetersiz veya eksik malzeme vardır derler. O yüzden geldik en önemli bölüme. Malzeme listelerine yani. Çatal, kaşık, bardak ilk önce unutmamamız gerekiyor. Kafa lambası veya el feneri yedek pilleriyle beraber. Kafa lambası kullanırken eller serbest olduğundan tercih edilmelidir. Çakmak, kibrit ama su geçirmez poşetin içinde. Pusula ve harita varsa da GPS. Harita ve pusula navigasyonun iki temel parçasıdır. Sakın ola ki benim cep telefonumda navigasyon var, harita var yanılgısına düşmeyin. Arazide genellikle mobil ağa erişmekte zorluklar yaşarız çünkü. Düdük, çakı, iğne, iplik, çatal iğne türü dikiş malzemeleri, güneş gözlüğü, güneş kremi. Dağcılar yükseğe çıkıldıkça güneş ışınlarını filtre eden atmosferin inceldiğini, bu yüzden güneş ışınlarının daha yakıcı olduğunu bilirler. Şahsi ilk yardım çantası, şahsi ilaçlarımız, sırt çantası ve sırt çantasının yağmurluğu. Eğer yağmurluğu yoksa büyük boy çöp poşeti de olabilir. Sonra yedek poşetler ama asla doğaya bırakıp gelmiyoruz. Sırt çantalarında taşıma ağırlığı vücut ağırlığının 1/4'ünü geçmemesi ideal olandır. Mümkün olduğunca çantanın içi gerekli malzemelerle dolmalıdır. Onu siz taşıyacaksınız, unutmayın. Çantayı yerleştirirken aynı amaç için kullanılacak malzemeleri küçük torbalara koyarsak çantanız düzenli olacaktır. Çantayı doldururken ağırlık merkezinin sırta yakın olmasını sağlayın. Suya dayanıklı koli bantı, tencere, tabak, sünger, sabun, çadır, çadırın polleri, çadır kazıkları, çadır altı branda veya bez.
Malzeme listelerini sayarken sıra geldi uyku tulumuna. İyi bir uyku tulumu hafif olmalı ve katlandığında az yer kaplamalı. Tabii ki en önemlisi içerideki ısıyı kaybettirmemeli. Her birimizin metabolizması farklı olduğundan soğuğa karşı direncimiz değişir. Bir de çadırın ve matın kalitesi düşünüldüğünde uyku tulumunda ancak genel doğrular konuşulabilir. 2000 metrelik rakımın altında ilkbahar, yaz, sonbahar mevsimlerinde -5 yeterken 3000 metrede -15 derecelik uyku tulumu gerekir. Bu yüzden ben -15 tavsiye ediyorum kışın da kullanabilmek için. Ancak kışın yüksek dağı düşünüyorsanız -35'e kadar yolu var bunun. Bir de şekil olarak seçime gelirsek Mamis modeli var. Sıcak tutar ancak dardır. Dikdörtgen modeli fazla yer kaplar, biraz ağırdır. Bir de yarı dikdörtgen var. İkisinin arasında bir özelliği vardır. Uyku tulumları başlıca kaz tüyünden yapılan uyku tulumları var. Burada kullanılan tüyün kalitesi önemlidir. Bir de sentetik dolgu malzemeli uyku tulumları var. Biraz daha ağır ancak hızla kururlar ve ucuzdurlar. Özellikle mikrofiber dolgular ağırlık, eski hacime dönebilme ve izolasyon özellikleri açısından kaz tüyüne yaklaşan özellikleri vardır. Tercih edilebilir. Malzeme listesine devam edecek olursak mat, şişme mat olursa iyi olur. Hem taşıması kolaydır hem de arada hava olduğu için izolasyonu iyi sağlar. Yeteri miktarda yiyecek, yedek atıştırmalık ama abartmadan, sinek kovucu sprey, tuvalet kağıdı, ıslak mendil, antiseptik krem, pişik kremi, ayak kremi, fotoğraf makinesi, cep telefonu ve şarj aletleri için powerbank, yedek pil, yedek ip, kimlik kartı, lisans, giyecekler, yedek giysi, yedek çorap, yağmurluk, yedek iç çamaşırı, bot tipi yüksek konçlu ayakkabı, eşofman alt ve üst, polar kazak, bere, baff, eldiven, pantolon su geçirmez olmalı, içlikler alt ve üst. Dağda beklenmedik hava şartlarına karşı yedek giysi almak gerekir. Yanınızda boşu boşuna yük edip yağmurluk, polar, bere, eldiven, çorap taşımak lazım olduğunda bulamamaktan daha iyidir. Bırakın boşuna ağırlık olsun. Örneğin çorabınız dereyi geçerken ıslandı. Yedek çorapları orada altın değeri vardır.
Doğa yürüyüşlerinde giyinmeyi kat kat anlatmak gerek. Birinci kat giysi vücudumuzu ikinci bir deri gibi sarmalı ve teri dışarı verebilen sentetik yün karışımı bir giysi veya termal bir giysi olmalı. İkinci kat giysi daha bol olmalı. Boyun ve bileklerden ısı kaybını önleyici olmalı. İlk kattan atılan teri alıp kurutmalı. Polar ceketler idealdir bunun için. Son kat giysisi rüzgar ve suya dayanıklı olmalı. Önü fermuarla açılıp kapanabilmeli. Pantolon altı termal giysi ve üzerine su geçirmeyen çabuk kuruyan pantolon gereklidir. Şimdi size ayaklarınız üşürse başınızı örtün desem komik gelebilir. İnsanların en fazla baş ve boyun kısmından ısı kaybettiğini biliyor musunuz? Yürürken veya uyurken başınıza ve boynunuza takacağınız baff sizin ısı kaybetmenizi önleyecektir. Acil durum battaniyesi. Alüminize bir malzemeden yapılan acil durum battaniyesi 55 gram ağırlığında, açıldığında 220'ye 140 cm boyutlarında, geceyi dışarıda geçirmek zorunda kaldığınız durumlarda vücut ısısını korumak için idealdir. Ben Likya yolunda bir kere kullandım. Hışır hışır ses çıkarmasının bir yana bırakırsak oldukça konforlu. Temizlik malzemeleri: diş fırçası, diş macunu, sabun, şampuan, havlu, tırnak makası, cımbız. İlk yardım malzemesi olarak yapışkan rulo bant, rulo sargı bezi, steril gazlı bez, yara bandı, elastik bandaj, yaraları temizlemek için antiseptik solüsyon, antibiyotik krem, yanık kremi, ishal kesici ilaç, ateş düşürücü ilaç, ağrı kesici ilaç, böcek ısırıkları için ilaç, kas gevşetici. Malzemeler hazırlandı. Kamp planı yapıldı. Rotanın belirlenmesi tamam. Hava durumu öğrenilip duruma göre malzeme listesine ek yapılmalı. Gittiğimiz bölgeyi yakınlarımıza çıkış saati ve tahmini dönüş saatini de bildirerek söylemek gerekiyor. Duruma göre jandarmaya da bilgi verilebilir. Kamp yeri seçiminde titizlik göstermelisiniz. Havaya bakıyoruz önce. Dik yamaçların dibine veya üstüne kamp kurmuyoruz. Kaya taş heyelanına veya çığ düşmesini dikkate alıyoruz. Rüzgarda, fırtınada kırılıp üzerimize düşebilecek kurumuş ağaçların etrafında kamp kurmuyoruz.
Sonra çevreyi inceliyoruz. Su kaynağına uzaklık önemlidir. Ancak bu kaynağa giden keçi yollarına dikkat edin. Suya gelebilecek yabani hayvanları düşünün. Dere yatağından uzakta kamp kurun. Suların 3-4 metre yükselebileceğini düşünerek kamp kurun. Çevrenize bakın. Sürüklenmiş dallar, yapraklar veya çalılar varsa sel yatağındasınız demektir. Sonra zemine bakıyoruz. Yağmur olasılığı varsa suların birikebileceği çukura kamp kurmayın. Zeminde çadırı yırtabilecek malzemeler varsa uzaklaştırılmalı. Kamp yeri seçerken tuvalet gereksinimi için uygun yerler olup olmadığı araştırılmalıdır. Su kaynakları kirletilmemelidir. Kamp ateşi daha önce ateş yakılan bir yer varsa aynı yer olmasına özen göstermeliyiz. Çünkü ateş yakılan yerde uzun yıllar ot bile çıkmaz. Hava kararmadan çadırın kurulması, matların hazırlanması, uyku tulumunun yatmadan bir saat önce açılması ideal ısı izolasyonunu sağlaması için önemlidir. Gece lazım olacak gereçlerin hazırlanması ve karanlıkta kolay bulunacak bir yere konması gerek. Herkesin kendi çadırını kurmayı bilmesi ve kamp düzenine uygun olarak kurması olması gerekendir. O yüzden çadırınızı kampa gitmeden uygun bir yerde kurmayı deneyerek öğrenin. Çadır kurma konusunu bir sonraki videomuzda ayrıca anlatacağız. Çadır konusundaki en önemli uyarımız, fermuarlar devamlı olarak kapalı olmalı. Çadırın içine böcek veya sivrisinek girmemesi için bu konu önemli. Ayakkabıları da bir poşete koyarak çadırın bagaj bölümüne konmalı ki gece yağan çiğden etkilenmesin ve içine böcek girmesin. Ayakkabıları giyerken ayakkabılar silkelenip öyle giyilmeli. Hava ne kadar soğuk veya yağmurlu olursa olsun çadırın üzerindeki havalandırma delikleri açık olmalı. Yoksa soluduğumuz havanın nemi dışarı çıkamadığından çadırın içinde sırılsıklam olursunuz.